Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün em, vi- videomuzu çekeceğiz. Böyle parkta oynama video. Parkımızı göstereyim. Şimdi birazcık salıncaktan sallanalım. Hop. Şöyle birazcık sallanalım. Sizi çok seviyorum. Atlayalım mı? Şu an çok hızlı atlayabilir miyiz ki? Bence atlarız. Çok hızlı ama atlayabiliriz. Şimdi bir, pardon geriye üç, iki, bir ve atlayalım. Ama çok güzel. Şimdi biraz da e, kayacaktan kayayım. Merdivenleri böyle buraya koyup size bir şeyler çekebiliyorum. Eğer elli bin like gelirse size Tutafara'yı dansını yapacağız Zümra'yla. Böyle alan dansı. Lux to the best of L A. Lux. İşte bu dansı yapacağız. O yüzden de lütfen elli bin like gelsin bu videoya. elli bin gelmezse vallahi billahi küserim size. Şimdi mordan mı kayalım yeşilden? Her videoda yeşilden kaymıştık. Şimdi de mordan kayalım. Şöyle bir dakika. Ay. Kayır. Ay. Arkadaşlar kaydık. Ve yani ben bu salıncağı bırakamayacağıma göre beni de tanımayan yoktur yani. Yani böyle şey, ben salıncağı bırakamıyorum. Salıncak çok seviyorum. Yani çok seviyorum. Kanalıma like atmayı, elli bin like gelsin lütfen unutmayın. Bye bye.